Karina Alkovic. Karina kendi gidiyor. Patricia Seteko düşüncesi. Tekrar Karina. Savunmada uzaklaştırılan bir top var. Trisic yaklaştı ona. Zehra'dan uzun bir pas. Luana Yazmi araya girmek istedi. Geçmedi top. Aktardı. Seteko! Kaleci ikinci pozisyon Karina. Savunmada araya giriyor Ataşehir Belediyespor. Müthiş bir pozisyon Patricia. Pambani Kuzo'ya. Tek top. İleriye doğru bir pas. Patricia Seteko vardı o bölgede. Seteko baskıya gitti. Top geçmedi. Top açıldı. Beyza. Karina sağ kanatta topla buluştu şimdi. Karina yerde kaldı. Hakem kale vuruşunu. Luana Yazmi. Kanada doğru pasını aktardı. Karina Alkovic. Topu önüne alabilse önünde boş bir hareket alanı vardı. Savunmada dikkatli Ataşehir Belediyespor. Taç atışını şimdi kullandık. Adriana Trisic. Adrian'ın pası iyi yere. Karina Alkovic orada birazcık daha hızlı olsa top önünde kalacak. Seteko. Luana Yazmi. Ercioğlu. Ara pası. Pambani Kuzo'ya hareketlendi. Kuzo'ya kaleciyi geçme çabasında boşta kaldı. Karina kaleye yöneldi. Top çizgiden çıktı. Nefis bir pozisyon. Takımımızın en golcü isimlerinden biri Karina Alkovic'le birlikte Patricia Seteko, kadın futbol. Adriana Trisic, Pambani Kuzo'ya, Nergiz Hajiyeva girdi araya. Hakeme baktım, devam diyor. Var. Mücadelenin hakeminin serbest vuruşu şimdi kullandı Ataşehir Belediyespor. Rabia. Alkovic topla buluştu kanatta. Bastı topa, geriye doğru aktardı Tuğba. Savunmada uzaklaştırıyor topu Ataşehir. Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi on dokuzuncu hafta mücadelesinde üç puan peşinde A L G Spor'umuz Patricia Seteko ara pasını aktaramadı orada. Zoya hava topu mücadelesi Patricia Seteko o bilindik hareketlerini yapıyor. Tuğba Karataş sağ tarafa doğru pasını aktardı şimdi. Caroline Cardozo ceza sahası içinde üç futbolcumuz var. Yerden çevirdi Nergiz Hajiyeva gösterdi boş bölgede. Şimdi ona doğru pas. Beyza şık hareket. Pambani araya girebilecek mi? Nergiz Hajiyeva uzaklaştırıyor. Perinur Çelebi. Akaba Edoa. Demba baskıya gitti. Cardozo'nun baskısı var. Top Ataşehir Belediyespor'da.
Şimdi Beyza. Beyza'nın pası Nargiz Hajiyeva. Tayvo Laval. Ceza. Gol gelsin. Gol istiyoruz. Gol bekliyoruz. Tuğba. İleriye doğru uzun bir pas. Patricia Seteko önünde kalır mı? Kalmadı. Uzaklaştırıyor topu savunma sporun. Beyza. Beyza Semercioğlu. Beyza'nın pası geçmedi. Beyza. Stevelmans. seksen dokuzuncu dakikaya doğru giriyoruz.